Ne oluyor ya? Ah. Of be köylü kız, sabah sabah başladın işkenceye ha. Ah. Of. Bu sefer seni... Ah. Ah. Ne yapıyorsun sen ya?
Ne yapacağım, domates doğruyorum.
Çekiçle mi doğruyorsun domatesi?
Neyle mi doğruyorum?
Hay Allah'ım, kimseden rahat yok ya.
Ha, delirdi bu be. Ha.
Kardeşim ağır ol biraz ya. Kapı ne yaptı sana böyle acımadan vuruyorsun?
Efendim abi?
Sabah sabah diyorum, kafama çakıyorsun diyorum.
Ben yapıyorum, siz kırıyorsunuz abi. Bu defa kilidin tamamını değiştirdim abi.
Aferin aferin. Maaşın yarısı sana gitti bu ay zaten.
Abi hep böyle kıracaksanız kapıyı, isterseniz perde takalım, daha rahat girip çıkarsınız ha.
Sen çilingirliği bırak, istersen bir yerde stand-upçılık ayarlayalım.
Memoli bir şey diyeceğim. Memoli.
Ne var?
Günaydın yenge.
Ne yengesi kardeşim?
Geçen gün televizyona çıktı yenge, orada gördüm. Allah tamamını erdirsin.
Ma.
Yok kardeşim böyle bir şey yok.
Memoli.
Ne var?
Memoli bir şeyler yiyecek mi?
Hay Allah'ım ya, tam ortada kaldım. İşkenceye bak ya.
Kolay gelsin kardeş. Sağlam yap ha. O kadar sağlam yap ki Memoli bile kıramasın yani.
Baş üstüne yenge.
Ana! Ee, gidiyor mu?
E gideyim müsaadenizle hanımefendi. Biliyorsunuz sizin bodyguardlarınızı yapmaktan başka bir de polislik görevimiz var. Müsaadenizle abicim. Bunun parasını ay başına veririm artık.
Önemli değil abi. Nasıl olsa birkaç kez daha kıracaksınız. Toptan alırız parayı.
Ee, sen boş ver boş ver. En iyisi palyaço ol sen, palyaço.
Memoli! Memoli! Bekle!
Aman sakin ol oğlum, sakin ol. Bak sen hala uyuyorsun. Bak yastığın burada, pijaman hala üstünde. Uyuyorsun sen.
Memoli!
Ya kızım bağırmasana kızım sabah sabah. Bütün komşuları uyandıracaksın. Beni bu halde görürlerse dillerinden kurtulamam ondan sonra.
Bir şey diyeceğim ya.
Hiçbir şey demeyeceksin. Ben göreve gidiyorum. Sen de burada uslu uslu oturacaksın ve hiçbir yere çıkmayacaksın.
Bak, bugün beni alışverişe götürecek mi?
Ne alışverişi?
Alışverişe diyorum ya. Belgin abla çok yoruluyor benim yüzümden sokaklarda.
Sen delirdin galiba. Ben sana hayatın tehlikede diyorum. Sen hala üstüne başına ne giyeceğini düşünüyorsun.
Balo için bir şeyler almam gerek.
Ne için?
Balo ya, ben de geliyorum ya.
Ben onu kabus zannediyordum ya.
Kemal Başkomiser beni de davet ettiydi ya.
Bir, iki, sakin ol Memoli. Üç, dört, yine kafa buluyor işte seninle.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Beş, altı, yedi.
Ne o? Keçileri mi kaçırdın öyle sayıyorsun? Bir, iki, üç, dört, beş.
Evet keçileri kaçırdım sayıyorum. Bir, iki, şimdi gösterirsem sana keçileri, şimdi göstereceğim ha.
Ay ay yapma.
O adımını bir adım daha dışarı atarsan var ya, yemin ediyorum seni kendi ellerimle götürürüm bu sefer köyüne.
Deli bu ya, deli bu.
Ne bakıyorsun abicim, sen işine baksana. Hay Allah ya, Gülsüm'ü alacaktık, acayip geç kaldık ya. Kardeşim önüne bak, önüne.
Ah!
Memoli abi ne haber?
Bağırma oğlum, bağırma.
Abi başım belada mı? Yardım lazım mı? Yardım edeyim mi?
Evet, başım belada. Büyük belada. Bugünkü görevim Zeynep'e yakalamadan bu apartmandan çıkabilmek. Sen de bağırmadan bana yardım edeceksin, tamam mı?
Tamam abi.
Şşş, hadi eyvallah.
Memoli abi.
Sus oğlum, bağırma diyorum ya.
Abi bu Zeyno abla ajan filan mı ya?
Ne?
Bu Zeyno diyorum ajan filan mı? Abi öyle bir şey varsa tuzak filan hazırlıyorsa bizde kal abi birkaç ay. Ya abi gel ya.
Yok oğlum, saçmalama. Yok oğlum, ne alakası var?
Abi gelsene ya.
Oğlum hay Allah'ım, bu delilerin hiçbir mesai bırakmıyorlar mı ya?
Abi gel ya. Abi olur mu öyle şey ya? Ne abi?
Yok bir şey.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Bizde kalırsan bana polisi de öğretirsin ha. O arada beni de hazırlamış olursun ha.
Şşş. Tamam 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 oğlum, ben seni her şeye hazırlayacağım. Her şeyi yapacağım. Bak merkeze çok geç kaldım. Sen yine yine yere basıyorsun. Yere basma, içeri gir taşlara. Hadi bakayım hadi.
Abi sen yapma bari ya. Of ya of ya. Memoli abi, Memoli abi.
Şşt, bağırma oğlum, bağırma.
Efendim abi?
Bağırma bağırma.
Ya ne bağırıyorsun abi ya? Karşında sağır var senin ya. O köylü kızı seni sorarsa görmedim değil mi diye soracaktım ya. Allah Allah ya. Tamam abi sinyal aldım. Seni hiç merak etme abi. Seni hiç görmedim.
Memoli! Beni kaçta alacaksın? Memoli! Beni kaçta alacaksın? Memoli! Gelmezsen gelme. Ben kendim gidemem sanki.
Hayrola Zeynep, ne bağırıyorsun?
Memoli'ye bağırıyordum abla.
Ne istiyorsun çocuktan yine sabah sabah?
Polis balosuna ben de geleceğim ya abla. E ne giyeceğim?
Ee? Memoli'ye bunu mu soruyorsun?
Memoli'ye dedim o kadar. Al beni alışverişe götür dedim. Yanından ayrılmam, başını da belaya sokmam dedim ama dinlemedi ki. Bindi arabasına gitti.
Bu kadar da üstüne gitmeyelim çocuğun. Bizim yüzümüzden görevini yapamıyor zaten.
Biz gidelim hadi.
Nereye?
Çarşıya, pazara, nereye olursa. Hani gittik ya geçenlerde.
Aklını mı kaçırdın Zeynep? Ne zaman ayağımızı dışarı atsak başımıza bir bela geliyor. Memoli bu defa gözümüzün yaşına bakmaz. Hem dışarısı çok tehlikeli. Benim tuvaletlerden birini deneyelim. Hadi gel bakalım.
Bir de alışveriş çıktı başımıza. İşe de geç kaldım. Şuraya bak, kendi kendime konuşuyorum deli gibi.
Abla bu çok cıvıl cıvıl böyle, ne böyle?
Evet evet olmadı. Kantoculara benzedin zaten. Bir de şuna bak bakalım. Ay hayır hayır bu da çok demode, ver.
Bak bak abla şunun rengi güzel ha.
Dur bakayım. Ay ama çok çok büyük bu sana. Olmaz Zeynep, bu da olmaz. O gece benim için çok önemli. O gece senin sınav gecen.
Nasıl yani?
O kadar güzel olmalısın ki herkesin başını döndürmelisin. Özellikle de Memoli'nin.
Yok abla, benim neyime öyle güzel olmak güzel olmak. Giyer giderim işte şunlardan bir tanesine. Niye Memoli'nin başını döndüreceğim?
Dur bakalım, bir yolunu bulacağız. Elbise faslı bitsin, daha çalışacağımız çok şey var.
Ne?
Nasıl yemek yenir, böyle çatal bıçak nasıl tutulur?
Ana, aman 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 aman.
Hem dans derslerini unuttun galiba.
Aman abla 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 yok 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 ben kesin gelmiyorum. Benim balomalla neyime zaten ya, şu halime bak ya. Dava orada duruyor, ben baloyu dansı mansı düşünüyorum, olacak şey mi? Yok abla, ben vazgeçtim. O yılanı bulup silahını dayamadan bırak eğlenmeyi, gülmek bile bana haram aslında.
Saçmalama, bal gibi geliyorsun baloya. Hem zaten seni evde yalnız başına bırakamayız. Aman aman. Ama dışarı çıkamayacağımıza göre sana uygun bir elbise bulmak gerek. Hah, Memoli yine dayanamadı geldi galiba.
Memoli mi?
Ne güzel, birlikte gidersiniz. İstediğin elbiseyi seçersin. Dur bakalım.
Günaydın. Tak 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 çekiç seslerini duyduk da ne oluyor diye merak ettim.
Tamir var galiba. Ben yeni komşunuz Akasya apartmana yeni taşındım da pek bir şey anlamadım ama meraktan geldim.
Bence yeni mobilya aldınız Zeynep kızımıza. Ha? Çeyiz olarak ha? Bildin mi? Bildin mi?
Hiçbiriniz bilemediniz. Bu apartmanda neden dairelerim var diye kafamı kapılara vuruyordum tak tak diye.
Hayrola? Zeynep yok mu?
Kim geldi abla? Aha.
Ah işte buradaymış.
Merhaba.
Nasılsın Zeynep?
Nasılsın?
Sağ ol, iyiyim. Bu kim abla?
Merhaba, ben yeni komşunuz Akasya apartmana yeni taşındım da.
Ha, memnun oldum.
<laughs> Merhaba.
Gelir gelmez de bizim çeteye.
Ha.
Aman yani bizim güne katıldı.
Ya tam kabile olmuşsunuz. Reisiniz kim?
Ay ne güzel elbise bu böyle.
Ya ben de onu diyecektim.
Hayrola bir davete gidiyorsunuz galiba.
Biraz e, biraz dar gibi ama.
Yoksa balayı için mi hazırlanıyorsun?
Yok yok yok. Yok.
Ben anladım. Memoli Bey'in doğum günü, siz yemeğe gidiyorsunuz.
Hayır. Yok.
Yalnız bence de bu sana biraz dar değil mi? Dar dar. Ay yoksa?
Daha
Daha neler?
Aa.
neler, daha neler, saçmalamayın.
Abla?
Buyurun oturun, gel Zeynep. Birkaç gün sonra özel bir geceye davetliyiz Zeynep'le beraber. Zeynep'e benim gece elbiselerimden bakıyorduk ama hiçbiri olmadı. Ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Çok güzel ucuzluk başladı her yerde. Çıkıp alın dışarıdan gelin kızımıza bir şeyler.
Yok, gidemeyiz ki biz, dışarı çıkamayız.
Aa niyeymiş o?
Zeynep biraz rahatsız da ondan.
Çok geçmiş olsun.
Sağ olun.
Geçmiş olsun. Neyin var Zeynepciğim?
Yok bir şey miyim?
İyi misin? Aa, ayol şimdi Zeynep biraz rahatsız demedi mi Belgin Hanımcığım?
Evet ya, evet evet. <laughs> Hastayım hastayım.
Neyse, dışarı çıkamıyoruz işte. Önemli olan bu. Burada evdeki bir şeylerle idare etmek zorundayız.
Aa, benim aklıma bir şey geldi ben. Dikiş makineniz var mı Belgin Hanımcığım?
Dikiş makinesi mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.